Amerika'nın mutlaka bir girişimleri sonucu gerçekleşti bu.
Tabii tabii, şimdi zaten bakın <clears throat> Amerika'nın bölgede varlığı hep gölgedir. Yani bugüne kadar gölge bir varlık söz konusudur. Şimdi biz kendi ülkemiz için veya bir Ermeni Ermenistan için, bir Azerbaycan'ın Azerbaycan için dünyanın en büyük devleti diyebilir. Ama dışarıya çıktığınız zaman hani bir de reel politik vardır. Şimdi reel politik bağlamında bir, Ermenistan kendi topraklarında herhangi bir dış yatırım yapabilir. Bu kimseyi ilgilendirmez. Bu Ermenistan'ın egemenlik davranışıdır. İki, Ermenistan Türkiye ve Azerbaycan'a güvenmiyor da olabilir. Doğru. Ben buna da bir şey demem. Reel politik bakıyorum. Yani duygulardan sıyrılıyoruz bir an için.
Tabii hocam, biz nasıl onlara güvenemezsek?
Dolayısıyla araya Amerika Birleşik Devletleri de girip Türkiye'ye ve Azerbaycan'a ya bu yolu siz canlandırmak istiyor musunuz? İstiyorsunuz. Burada ne tehdit var? Rusya ve İran tehdidi var. Benim de Rusya ile ve İran'la hesaplaşmam var. Biz de zaten Batı bloğundayız. NATO ülkesiyiz. Şimdi biz Amerika ile zart surt konuşuyoruz ama biz Amerika ile de bir alverimiz var. Bakın bu Zengezur koridorluğu karşılığında, bunu ben kendim söylüyorum elbette, kendi okumalarımdan, muhtemelen YPG'yi verecekler. Neden olmasın? Yani bir pazarlık hesabı olabilir. Çünkü YPG kaynakları diyor bunu. Amerika bastırıyor ya. Amerika niye bu çıkışları yaptı durup dururken Barak aşağıda, güneyde? Yani YPG'ye şey yapın. Bakın son birkaç gündür Sayın Dışişleri Bakanı, Sayın Cumhurbaşkanı çok sert konuşuyor YPG'ye.
Hakan Fidan çok sert konuştu hocam.
Ve bir operasyonun gelme ihtimali var.
Özellikle Suriyeli mevkidaşıyla konuşurken YPG'ye resmen ayağını denk al dedi.
Peki.
Yoksa gerekeni yaparım dedi.
Evet. Şimdi yarın bir gün YPG'ye bir operasyon gelirse bu operasyonu siz kime rağmen yapamazsınız? Orada Amerika'ya rağmen yapamazsınız.
Amerika. Amerika.
Amerikan bayrağını çekiyor. Hadi bakalım gidin saldırın.
Ortada bir pazarlık var diyoruz hocam, öyle mi Zengezur karşılığında?
Tabii ki kesinlikle. Şimdi Zengezur'un Amerika'ya verilmesinin avantajı. Şimdi bakın şöyle söyleyeyim. İşin komik tarafı da Selim Bey. Şu an Ermenistan hükümeti, Azerbaycan hükümeti, yani bu meseleye olumlu bakan taraflar mutlu. Yani Azerbaycan hükümeti, Sayın Aliyev Cumhurbaşkanı mutlu. Yani memnun. Azerbaycan toplumu da genel olarak memnun. Çünkü 40 yıllık artık bir dava sona ermiş. Her şeyden önemlisi Ermenistan toprakları, yani yapılan bir anlaşma var. Yani 22 maddelik bir anlaşma imzaladılar. Yani şu görüntülerin olduğu gün. Ayın 11 miydi? 10'uydu. 10'u 11'i. O gün o anlaşma 22 maddelik, o anlaşmanın metninin orijinal metinleri de bende var. Zaten hem Ermenistan
Hocam o anlaşma imzalanırken Paşinyan'ı gördünüz mü? Komik videoları da vardı.
tabii.